Burası Liège'in meşhur merdivenleri. 197, 198. Bin bir tane küfür eder bana ya. Aman dikkatli olun. Sesinizi yükseltmeyin.
Werin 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 werin.
Avçı deme, çı davrane, gurketine, devsa şerane. Arkadaşlar bugün şu karşıdaki tepeye çıkacağız. Tepede tam 374 basamaklı bir merdiven var. Merdivenle çıkacağız. Bakalım ve görelim. Arkadaşlar merdivenlere doğru yürüyoruz. Yürürken şöyle bir şeyle karşılaştık. Burası rahmetli sanatçı Barış Manço'nun konakladığı yer. Şöyle burada yazılıyor. Kamerayla gösterebilir miyiz? Türkiye'den gelen insanların 50. yılına özel ve Barış Manço'nun anısına yapılmış bir teşekkür plakasıdır bu arkadaşlar. Tabii şimdi harap edilmiş bir şekilde. Herhalde önceden pizza dükkanıymış burası. Şöyle burada yazıyor. Pizza Edem diye. Şu anda böyle. Biz devam edelim. Domates, biber, patlıcan.
Werin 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 werin.
Turistler de gelmiş buraya. Bir grup turist. Gezmeye gelmişler. Bence bunlar merdiveni çıkamazlar. Hepsi yaşlı.
Onlar da yok diyor. Çıkamayız diyor. Kim çıkar diyor ya. Aa, Emmi çıkacak. Vallahi tişörtü çıkardı. Herhalde koşarak çıkacak o. Hadi bakayım. Tabana kuvvet. Arkadaşlar kimi zirveye uçarak gider. Kimisi ise koşarak. Önemli olan zirveye nasıl çıktığındır. Aslan. Başla. Şöyle bir geç. Soğuk. Arkadaşlar burası Liège'in meşhur merdivenleri. Buraya La Montagne de Bueren deniliyor. Yani Bueren Dağı tepesi. Tam 374 basamaklı bir merdiven. Bakalım sayacağız. 374 merdiven var mıymış yok muymuş? Burası adını Buren'den alıyor. Buren dönemin 15. yüzyılda Charles'ın saldırısından kendilerini savunan Buren ve ordusunun ismini buradan alıyor. La Montagne de Bueren. Ve burası 1881 yılında inşa edilmiş. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Kalkalım. Abla çıkmadı hepsini. Arkadaşlar merak ediyorum acaba burada oturanlar nasıl inip çıkıyor ya? Ya mesela ben burada oturuyorum. Uber Eats'ten yani Getir'den sipariş verdim. Kurye benim evime gelene kadar 1001 tane küfür eder bana ya. Ben olsam ederim.
Şöyle bir göstersene. Güzel. Arkadaşlar, merdivenlerde sessiz olduğunuz için teşekkür ederiz yazıyor. Lütfen diyor, yerlere tükürmeyiniz diyor. Aman dikkatli olun. Sesinizi yükseltmeyin. 192, 193, 194, 195, 196, 197, 198, 202, 204. <laughs> Yok arkadaşlar, saymıyoruz. <laughs> Arkadaşlar, burada şöyle küçük bir pansiyon var. Merdivenlerin tam ortasında. Şurada. Konaklamak isterim burada. Üst kat hele süper olur. Manzara çok güzel görünür diye düşünüyorum. Şöyle. Daha tepeye çıkmamışız. Liège'in kuş bakışı görünümü buradan görünüyor. Hemen hemen. Çektim ya. İşte mi? Vir jî mala kalo û pîrê ye. Maşallah bereketa Xwedê li wa be.
Burası da Madoların evidir herhalde. Ali okula gidiyor. Ali ata bak. Bak Ali bak. Arkadaşlar bu merdivenleri spor için kullananlar da var. Şuradakiler göstersene. Bu arkadaşlar spor niyetine kullanıyor burayı. Aslında bunları kurye yapacaksın. Aşağıda alacak paketi, yukarı doğru koşacak, getirecek. Az kaldı.
Et voilà. Il ne me reste que quelques marches.
Arkadaşlar artık çıkamayacağım ben. Yok yeter, bitmiyor ya. İneceğim ben. İneceğim yok. İnsem mi acaba ya? İnsem mi çıksam mı? Az kalmış ya. Bitireyim ben. Çıkayım. Arkadaşlar merdivenleri bitirmemize bir 15 basamak kalmış. O kadar da zor değil yani merdivenleri çıkmak. Şu mavili arkadaşımız da, o da YouTuber herhalde. O çıkarken yırtıldı, nefes nefese kaldı. <laughs> Takipçilerine kendini öyle göstermek istiyor herhalde. O kadar da zor değil yani. Bir şey değildi benim için. Bak arkadaş spor bile yapıyor yani. Helal olsun. Veli de okula gidiyor. Git Veli git. Ali'ye yetiş. <laughs> Evet. Şimdi Liège şehrinin kuş bakışı görünümünü görüyoruz. Böyle hemen. Arkadaşlar merdivenleri çıkmak bu manzaraya değerli. Az önce de biz o köprüden videoyu çekmiştik. Oradan buraya geldik. Timsaha bak ya. Timsah ya, yemin ederim. <laughs> Lan senin işin yok ya. Timsah.
Arkadaşlar çok şanslıyız. Çünkü bugün şansımıza güneş var. Hava güneşli ve manzara daha güzel görünüyor. Evet teyze. Hadi bismillah. Kalmadı, bir şey kalmadı. Evet, alkış. Bravo.
C'est beau ici.
Arkadaşlar. Gene arkadaşlar dedim. Evet biliyorum, farkındayım. Çok arkadaşlar kelimesini kullanıyorum. Zirveye çıktık. Ve şimdi daha da zirveye çıkıyoruz. Devam. Nirvana'ya çıkacağız. <laughs> Evet. Burada bir anıt var. Maratonu bitirmiş olduk. Çek bir tane böyle. Arkadaşlar bir zirvenin daha sonuna geldik. Çıktık buraya. O kadar da abartılacak gibi değil. İyi, güzel. Zirveye ulaşmak. Manzaralar çok güzel. Şehir manzarası görünüyor. Liège hepsi ayağının altında. Ulan Liège. Sen mi büyüksün, ben mi? <laughs> Açılmadı lan. Oturayım şöyle. Arkadaşlar YouTube için video yapmaya çalışıyoruz ama yani bilmiyorum, inşallah oluyordur. Şimdi zirveyi çıktık, merdivenleri çıktık ve şöyle karşımızda bir hastane var. İşte burası yürüyen hastalar için, yani şehir merkezinden hastaya ulaşmak kolay oluyormuş. Yani yürüyebilecek bir hasta buraya merdivenleri çıkıp kolay bir şekilde hastaneye gelebilir. Liège'in trafiğine girmeyerek gelebilir böylece. Devam. Wow. Liège'in manzarası buradan daha güzel görünüyor. Çok güzel bir balkon da yapmışlar. Ulan var ya. Diyarbakır aklıma geldi ya. Diyarbakır'da da Hazreti Süleyman'dan böyle Hevsel Bahçesi görünüyor arkadaşlar. <laughs> Diyarbakır aklıma geldi la. Nave xwe kolan li birçên Liège'ê. <laughs> Şöyle kuzular meyliyor, otluyor. Bak kuzular burada. Me!
Yeni fark ettik. Hemen yere Liège'in haritasını yapmışlar. Şöyle göstereyim. Bu kanallar Liège'in şehir merkezinden geçen su kanalları. Yani şu dere var ya böyle. Biz neredeyiz? Biz şu an buradayız. Şu an bulunduğumuz konum. Vous êtes ici. Yer donmuş.
Burası soğuk çünkü.
Çünkü gölge, güneş vurmuyor. Jite durum Livan çolan dünyanın bu yerinde. Arkadaşlar toprak bu tutmuş, toprak. Hepsi yere al, çeksene yeri çek. Çimenler buz tutmuş. Kim klimayı açmış? Klimayı kapatın. Alıyor mu bunlar videoya? Bazen öyle eski yapıları gördüğümde o tarihe gidesim var. Hani bir haftalık mesela o tarihte yaşasam, geçmişe gidebilsem, görebilsem. Tarihi yerleri gördüğümde hayal ediyorum. Bir asker görüyorum orada. Siper almış. Bir hemşire görüyorum. Ateş yakmış. İlaç yapıyor. Böyle hayal ediyorum, görüyorum. Ne güzel. Merdivenlerden çıktık. Ormandan inmeye karar verdik. Ormandan iniyoruz. Hani değişik atmosfer verebilmek için.
Ana, iki tane köpek var. Ekim ayının ilk cumartesinde bu yollarda böyle mumlar oluyor arkadaşlar. Hem merdivenlerde de hem burada. Fotoğraflarını göstereceğiz. Evet. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Doğayla şehrin karıştığını anlıyoruz burada. Birden bir yandan siren sesi, bir yandan cıvıl cıvıl öten kuşlar. Doğa, metropol. Devam. Arkadaşlar daha önce bu yol vardı merdivenden önce. Hani insanlar hastaneye gidebilmek için, değil mi? İnsanlar hastaneye gidebilmek için bu yolu kullanıyorlardı. Yani daha uzun bu yol. İşte o merdiven bir nevi kısa yol işini görüyor.
Hoş geldin abi. Ne vereyim abime? Doğan mı, şehir mi? Doğanın kafası hoştur. Gerisi boştur. Takma kafaya gitsin. <laughs> Yaklaştık arkadaşlar. Bir şey kalmadı. <laughs> Arkadaşlar orman yolundan geldiğinizde anlıyorsunuz ki merdivenlerin neden yapıldığını. İyi ki de merdivenlerin yaptığını. Çünkü gerçekten merdivenler kısa yol olmuş. Şipşak hemen tepeye çıkıyorsun yani. Evet arkadaşlar. Şehir merkezine ulaştık. Ormandan çıktık. Böyle bir yere geldik. Vlogumuz da böyleydi arkadaşlar. Buraya kadar gelip izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. YouTube kanalı açacağız. Bu videoları koyacağız inşallah. Yani inşallah bu vlogların devamı gelir. Ne diyeyim. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.